Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci parta geçtik. Bu partta kol yapımı, el yapımı, kol yapımı bunu yapacağız. Gördüğünüz gibi parmaklarımızı hazırladım. Bunlarda tek fark olacak. Şu baş parmak, şu, bu da bu. Şunların üçü aynı boy yaptım. Bunlar da bu. Şimdi bir tanesini birlikte yapalım. Bu 4 sıra, bu da 4 sıra. 3 sıra, bu da 3 sıra. Şu an yapacağımızla aynısı. Sihirli halkamı yapıyorum. İçine 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra bu ipimi çekiyorum. Başladığım yerin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Sonraki sık iğneme devam ediyorum. Artırma eksiltme yapmadan 4. sıranın sonuna kadar dönerek örüyoruz. Şöyle katlarsak daha rahat örürüz. Bakın katladım. Artık dönerek öreceğim. Her sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne katlı geldi. Bu şekilde. Siz de benim gibi hazırlayın diğerlerini, hepsini. Şu an 3. sıramı yaptım. Son 4. sırama geçiyorum. Etrafın sayısı 6 tane sık iğne. Ve sıramın sonuna geldim. Sıramın sonuna geldiğimi bakın zaten başladığım yer dairemi yapıp yukarı çıktığım yer burasıydı. Belli. Bunun hizasına geldiğimde bitti. Yani bir sıra sık iğne ön, bir sıra sık, bir sık iğne arka, o çok önemli değil. Şu şimdi ipimizi içine sokalım. Parça ipimizi. Şimdi 4 sıra boyunca ördük. Bakın 1, 2, 3, 4. Bu bizim baş parmağımız.
Sonra işaret parmağı, pardon orta parmak, sonra yüzük parmağı, sonra bu. Bu bekleyecek. Bu da sonra buraya gelecek. Böyle elimiz olacak. Şimdi şunları sırayla takacağız. 1, 2, üçüncüyü bir tane buraya batıyorum. Sonra bunu aldım. Bir tane buna batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. 1, 1, 2, üçüncüyü bir tane buna batıyorum. Bir tane küçük olanı aldım. Buna batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Sonra bu küçüğün etrafında örüyorum. Bu arada ilk başladığımız yer işaret parmağıydı. İsterseniz oraya yine ipimizi takalım. Çünkü üst sıraya geçtiğimiz yer sıramızın bittiği yerdi burası. O yüzden unutmayalım, bu burada dursun. Ve son sık iğnem kaldı. Bir tane buna batıyorum. Sonra sıradaki sık iğneme geçiyorum. İkisini birlikte çekiyorum. 1, 2 diyelim. Yine bir tane buna batıyorum. Sonra sıradaki sık iğneye geçiyorum. İkisini bir tane örelim. Sonra yine bir tane buradan batıyorum. Sonra sıradaki sık iğneme geçiyorum. İkisini bir ve başladığım yere geldim. Şimdi bu sırada etrafının sayısı 20 tane. Burası sizinki 20 değil de 19 sa ya da 21 ise bozmayın. Aynen devam edin. Ya da tekrar yapın ama bence bozmayın, gerek yok.
Şimdi tam şu parmak birleşiminin aralarından eksiltme yapacağız. Çünkü parmaklar ayrıksal durmasın, birlikte dursun diye tam şu aralarında 1, 2, 3 tane eksiltme yapacağız. Parmak arasındayım tam. Gizli eksiltme yapıyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Bir tane ördüm. Hemen diğer parmak arasındayım. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Ve elin diğer yüzüne geçiyorum. Elin diğer yüzünü zaten burası toplu olduğu için burada artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Sizinki eğer işte burada şeyse bir önceki sırada şu anda 21 ise şu an benimki 17 tane kaldı. Sizinki benimki 20 tane iken sizinki 21 ise burada bir tane daha eksiltme yaparsınız. Bu sırada benimkiyle aynı sayıya gelirsiniz. Ya da öyle yapın. O zaman hiçbir şey fark etmez. Elim bu yüzünden tam parmak arasından bir tane eksiltme yapın. Hiç fark etmez. Şimdi ikinci sıramın sonu 17 tane kaldı. Parmağın tam arasındayken şunu da yapalım. Bakın katladığımda tam şurada bir tane var. Buraya şimdi ikinci sıramın sonundayım. Baş parmağımızı takalım. Pardon, şöyle yapıyordum. Bir tane buna batıp, bir tane buna batıp, bir tane buna batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Baş parmağın etrafında örüyorum. Ve baş parmağın son sık iğnesi kaldı. Bir tane buraya batıp sonra burada sıradaki sık iğneme geçiyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Şimdi şuraya kadar, yani sıramızın başladığı yere kadar örelim. Ve üçüncü sıramızı tamamlayalım. Artırma eksiltme yapmadan örüyorum üçüncü sıramızı. Zaten parmağımız birleşti üçüncü sırada. Ve sıramın sonuna geldim.
Şöyle düzeltebiliriz. Üçüncü sıranın sonunda etrafın sayısı 21 tane. Dördüncü sırada sıramızın tam başladığı yer. Bakın elin şimdi devam eden sıralarda şu tam bu baş parmakla şu dördünün arasındaki tam buradan eksiltme yapacağız. Bir buradan, bir tane de buradan. Elin şurasını verebilmek için her sırada şu tam işaret parmağıyla bu parmak arasındaki şu iki sık iğne buradan, diğer tarafında da şu iki sık iğne alacağımız yer burası. Elin şuranın toplanması için her sırada iki tane eksiltme yapacağız. Şimdi tam arasındayım, bakın. Eksiltmemi yapıyorum. Yine arası kısmı saymanıza gerek yok. Yapmanız tek gereken şey şu baş parmakla işaret parmağı arasındaki bunu eksiltme yapmak. Bir tane de buradan eksiltme yapıyorum. Sonra devamında buraya gelene kadar artırma eksiltme yapmadan öreceğim. Ve sıramın sonuna geldim. Bakın şimdi yine aynı şekilde bu arasında şununla bunu alacağım. Bu taraftaki eksiltmemi yapıyorum. 5. sıraya geçtim. Değil mi? 5. sıraya geçtim. 1, 4 tane kol, 2, 4, aynen 5'e geçtim. 4 tane kol diyorum, 4 tane parmak. Şimdi aynı şekilde buradan eksiltmemi yapıyorum. Elim bu yüzünden. 5. sıradaki yaptım. Şimdi sıramın sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan örüyorum.
Ve sıramın sonuna geldim. 3. sıra 21'de, 4. sıra 2 tane eksilttik. 19 kaldı. 5. sırada 2 tane eksilttik. 17 tane kaldı. Şu an etrafın sayısı 17 tane. 6. sırada yine 2 tane eksiltme yapacağız. 15 tane kalacak. Birinci eksiltmemizi yapıyorum. Hemen yine parmağın şöyle çapraz gibi düşünün. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Ara kısmı örüyorum. Hemen yine şu parmağın şöylesini düşünün. Buradan ikinci eksiltmemi yapıyorum. Şimdi başladığım yer burası. Buraya gelene kadar artırma eksiltme yapmadan öreceğim. Ve 6. sırada 15 tane kaldı. 7. sırada bir eksiltme ör, bir eksiltme ör yapacağız. 7. sıranın sonunda etrafının sayısı 11 tane kalacak. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane örüyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yaptım. Bir tane eksiltme. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Şu an şimdi sıramın sonuna kadar düz örelim. Etrafının sayısı 11 tane kaldı 7. sıranın sonunda. 8. 9. ve 10. sırayı 3 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan 10 olarak 11 olarak örelim. Şimdi 3 sıra artırma eksiltme yapmadan dümdüz ördüm. Şu an 10. sıramı tamamladım. 11. sıradayım. 11. sırada 2 tane artırma yapacağız. 13 tane olacak. Artırmayı hiç fark etmez diğerleri. Ben bir tanesini buradan artıracağım. Bir tanesini tam karşısına artıracağım. Sadece 2 tane artıralım. 11. sırada 2 tane artırma yapalım. Birinci artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Ve şimdi sıramın sonuna gelelim. Etrafının sayısı 13 tane. 12. sırayı 12. sırayı 13 olarak örelim. Artırma eksiltme yapmadan 12. sırayı 13 olarak örüyorum. Ve sıramın sonuna geldim. Baş parmağın orası zaten benim sıra sonumdu. 13. sıradayım. 2 tane artırma yapacağım. 15 tane olacak. Birinci artırmamı hemen yapıyorum. Aynı deliğe bir tane daha batıyorum. Artırmamı yaptım. 6 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci artırmamı yapıyorum. Ve sıramın sonuna gelene kadar ikinci artırmamı yaptım. Sıramın sonuna gelene kadar örüyorum dümdüz. Artırma eksiltme yapmadan. 14. sırayı şimdi 14. sıraya geçtim. 14. sırayı da 15 tane olarak örelim. Ve 14. sıramın sonuna geldim. Etrafının sayısı 15 tane. 15. ve son sıramızdayız. 15. sırada bir ör bir artır, bir ör bir artır yapacağız. Yapalım 15. sırada. Bir tane artırma. Aynı deliğin üzerine tekrar batıyorum. Bir tane artırma yaptım. Bir tane tek örüyorum. İkinci artırma yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü artırma yapıyorum. Sonra bir tane tek örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane tek. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek. Altıncı artırmamı yapıyorum. Bir tane tek. Yedinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek. Ve son 8. artırmamı yapıyorum. Başladığım yere geldim. Yandakine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. 2 tane zincir.
İpimizi yine iç kısmına düğümleyelim. Tamamdır. Bileğimiz hazır. Bunu çıkartabilirim. Şimdi sarı kısmı için bu arada bir ör bir artır yaptık. Etraf sayısı 23 tane. Bunu söylemeyi unuttum. 23 değil 24'tü sizinki, hiç fark etmez. Öyle kalsın. Şimdi 25 tane zincir çekelim. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Başladığım yere batıyorum. Bunu bunun içinden geçiriyorum. Bir tane zincir. Son birleştirdiğim üzerine sık iğne yapıyorum. Sonraki zincire yine bir tane sık iğne. Hepsinin üzerine birer tane sık iğne yapacağım. Diğer yerlerinde yaptığımız gibi. Her zincirin üzerine bir tane sık iğne. Ben giderken içine vermek için bu ipi de örüyorum. Örmek zorunda değilsiniz. Benimki birazcık alışkanlık dediğim gibi. Her zincirin üzerine bir tane sık iğne. Şimdi sıramızın sonuna kadar yapalım bunu. Şimdi sıramın sonuna geldim. Etrafının sayısı 25 tane sık iğne. Başladım. Sık iğnenin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum ve bir tane zincir çekelim. Son birleştirdiğim yere tekrardan batıyorum. Birinci sık iğnem. Yine 25 tane sık iğne yapalım sonuna kadar. Şimdi sıramızın sonuna kadar yapalım. Sıramın sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp yine iplik kaydırma, bunu bunun içinden geçiriyorum. Ve çekelim bir tane zincir. Şimdi bakın. Şimdi bunu yine böyle elimize geçiriyoruz. En sevdiğim. <laughs> Çok seviyorum. Şu görüntüyü çok seviyorum. Böyle kıyafet üzerindeymiş ve bol. Direkt üzerine örmeyi sevmiyorum. Böyle bence detaylı daha güzel duruyor bebeklerimiz. Daha özenli. Şimdi hiç fark etmez. Yönü zaten yok. Bebeğin her tarafı aynı. Bir tane buradan alıyorum. Bir tane yine şu. Bir tane bundan aldım. Bir tane şu başak gibi olanların benden taraflarından alıyorum. Tek kanadını alacağım. Bir tane bu, bir tane bu.
Bir tane bundan, bir tane bundan. 23 sarımız 25 tane, ten rengi 23 tane, 2 tane yani 2 sarıya bir ten rengi olacak şey 2 tane olacak. Bunu yine önüne denk gelen yerde ben bir tanesini burada yapacağım, bir tanesini buradan hemen yaparım bir tanesini. Bakın bir taneyi aldım. Aynı bir tane sarıya aynı ten rengini tekrar aldım. Birinciyi yaptım. Fark var çünkü. Ve ikinciyi de yapacağım buradan. Hemen sıkışmadan bir tane yapıyorum. Aynı deliğe hemen ikinci de batıyorum. Ve şu an artık eşitlendi. Kalan sık iğnelerle ten rengi sayısı <laughs> aynı. Hepsinin önüne gelen yerindekine ve son sık iğnemi de yapıyorum. Devamında sıradaki sık iğnem. Artık bir iplik kaydırma yapmadan dönerek örebiliriz. Şimdi artık döne döne örelim. Sıramızın sonuna gelene kadar kaç sıra boyunca? 2, 4, 6, 7. 7. sıranın sonuna gelene kadar artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim ve boyuta gelelim. Ve sıramın sonuna geldim. Yanındakine batıyorum. Hizasındayım. İçinden geçirip iki tane zincir çekiyorum. Parmakları çok itmeyeceğim ben, isterseniz. Gerçi geç, geç kaldık parmaklar için ama bence ben o kadar istemiyorum da gerek yok bence. Ama avucuna itiyorum.
Elimiz hazır. Ben şu üç parmağı aynı boy yaptım. Dilerseniz normalde şu ikisi aynı oluyor genelde. Şu orta parmağı bir sıra daha büyük yapıp tam el gibi de yapabilirdiniz. Karakterin kendisininkine baktım. Şahsen hepsi aynı boydaymış gibi duruyordu. Ben sadece şununla şunu da küçüklük yaptım. O bile bakın çok belli aslında olmadı. Ama video, çizgi filmde resimlerinde baktım. Karakterin kendisininki de buna çok benziyordu. Böyleydi, hepsi aynı uzunlukta gibiydi. Şimdi ellerimiz de hazır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Söyleyeceklerim bu kadar. Part 3'te görüşelim. Orada beden yapımına geçelim.